Şura bak, bura var ya.
Değmiyor ki. Değmiyor ki, ağaçta değmiyor, buna değmiyor.
Hayır, ya sen bura değil, sen sen bir taraf denmeye de bak bura. Ondan sonra bir de şura.
At tut dur.
Dur bir, bir dakika.
Heh.
Al şunu elini. Ha.
Bunu bunu.
Tam kaynar kan tutacak, kaynatır kan tutacak.
Dur bak.
Hadi, hadi eleman iş başında. Hey, korkma, değdir, değdir, yapıştır şey. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, fazla şey etme. Tık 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 tık. <laughs> Dışarı git. <laughs> Ha. Haydi, haydi çırak yetişmiyor.
Gözlüğü tut gözlüğü.
Ha. Tamam idare eder, ben tuttururum onu, sen öyle şey. Fazla, fazla şey etme, demire tutma, şey, öbür tarafa tut bak, şu şey var ya, şu, şuna tut.
Al al. Yok yok. Gider yakar o. Eşek ocaklarından var.
Metre versene bir.
Al. Ama burayı yakmışım ha.